Ee, bu şehidimizin babasının videosu varmış.
Gösterebiliriz.
Seyredebiliyor muyum? Aç sesini göreyim.
Memleketimizin, hatta dünyanın aslında e, öncelikle barışa ve sevgiye ihtiyacı var. Sevmekten başka bir çıkar yolumuz yok. Rabbim özel yaratmış, güzel yaratmış. Çok sevdi, yanına aldı. Allah devletimize zeval vermesin. Amin. Güzel gönüllere sahip olan bu milletten Allah razı olsun. Ben milletimizden çok şey bilmem ama Maun suresini, Ali İmran suresinin yüz üçüncü ayetini ve Asır suresini okumalarını tavsiye ediyorum. Bu ayetler bana göre çok önemli.
Ne mübarek insan ya. Peygamber gibi ahlak. Şu güzelliğe bak ya. Uslubun efendiliğine bak. Ne kadar nezaketli. Bak mütevazi. Yani böyle hani ben bilirim şeyinde de değil yani. Bayağı mütevazi. Çok efendi. Allah ömrünü uzun etsin. Babası peygamber ahlakı gibi ahlakı. Ne mübarek insan o öyle ya. Allah onu imtihan etmiş. Onda bir fevkalik var babasında.
Evet.
Yani Allah böyle bir imtihan herkese nasip etmez. Bak o meleği şehit etmiş. Onu da şehit babası yapmış Cenab-ı Allah. Yani çok manidar bir şey. O çocuğun namusunu kıskanmış. Güzelliğini kıskanmış. İffetini yani. Asaletini kıskanıyor. Ahlaksız. Kendiyle aynı seviyeye getirmeye çalışıyor. Canım benim bak. Onunla mücahede etmiş. Aslan o maşallah. Direkt mücahede etmiş. Cihad etmiş yani. Ve şehit olmuş. Namusuna da dokundurmamış. Helal olsun benim aslanıma. Şimdi şehitlerle beraber. Babası da mübarek muhterem bir insan ki Cenab-ı Allah özellikle onu seçmiş.
Evet.
Ben böyle bir baba, ben bilmiyorum, çok nadir olur.
Evet.
Evet.
Ya ses tonu, uslu falan, elinden yüzünden nur akıyor ya.
Evet.
Ne kadar mübarek insan.
Maşallah.
Allah gani gani rahmet etsin. Annesine babasına Cenab-ı Allah sabrı cemil, onlara uzun ömür nasip etsin. Sağlık, sıhhat içinde, bereket içerisinde. Kalplerine Allah ferahlık versin.
İnşallah.
Evet, dinliyorum.
Allah hiç kimseye güç yetiremeyeceği yükü yüklemez buyuruyor Cenab-ı Allah.
Evet, babasının söylediği ayetler. Bak, Maun suresi bir, şeytan Allah'sının dini yalanlayanı gördün mü? Kim dini yalanlıyor? Darwinizm.
Evet.
Görüyor muyuz? Görüyoruz.
Evet.
Dini yalanlayanı gördün mü? Maun suresi özellikle Darwinizme bakan bir ayet. İşte o öksüzü iter. Çünkü onun için öksüzün bir anlamı yok. Merhametin bir anlamı kalmaz. Allah'tan korkmaz. Çok nadirdir Allah'tan korkan da, hem Darwinizme inanıp da hem Allah'tan korkan. Yoksulluğu doyurmaya ön ayak olmaz. Çünkü egoist, bencil olur. Vay haline o namaz kılanların ki, bak bu da yobazlara bakıyor.
Evet.
Kıldıkları namazın değerine aldırış etmezler. Gösteriş yaparlar. Yobaz takımı zaten birini gördü mü namaz kılıyor. Yalnızken namaz kılmaz yobazlar.
Evet.
Hemen hemen hiçbir yobaz yalnızken namaz kılmaz. Birini gördü mü böyle gösterişle, işte sarık sararak, ağzına misvak sürerek falan böyle namazını kılar. Göstere göstere. Hayır, göstermesine bir şey yok da yalnızken kılmaz. Ee, ve kimseye yardım etmezler diyor Cenab-ı Allah. Maddi yönde. Yine Şeytan Allah'ın El-Asr suresi. Asra andolsun. Gerçekten insan ziyanda da bak, bütün insanlık ziyanda şu an. Dünya tarihinde görülmemiş bir ziyan ilk defa oluyor. Yani sekiz milyar dünyanın yedi buçuk milyar dinsiz şu an. Ancak iman edip salih amellerde bulunan imanlar, yani Müslümanlar, birbirine hakkını tavsiye edenler, birbirine sabrı tavsiye edenler başka. Yani Allah'tan korkup samimi Müslüman olanlar başka diyor Cenab-ı Allah. Ki hem Mehdi cemaatine hem e, gerçek Müslümanlara hem İsa Mesih'in talebelerine bakıyor ayet. Evet, getir.
Babasının söylediği ayetlerden bir tanesi de Ali İmran suresinin yüz üçüncü ayeti. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın, dağılıp ayrılmayın. Şeklinde buyuruyor.
Allah'ın ipine Darwinist sarılıyor mu? Sarılmıyor. İşte onun sonucunda ayrılıp dağılıyorlar. İslam alem paramparça oldu. Sevgi yok, merhamet yok, şefkat yok. Ne kadar itidalli, akıllı bir insan ya.
Maşallah, evet.
Konuşması ne kadar güzel maşallah.
Nefret sözcükleri söyleyenleri de hep itidale çağırdı hocam, sizin söylediğiniz gibi inşallah.
Ya çok akıllı bir insan. Tam mümin.
Evet.
Tam Kur'an Kur'an talebesi.
Maşallah.
Bak uslubunda hiç bağnaz uslup da yok.
Evet.
Gerçek Müslüman uslubu var.
Evet.
Kur'an talebesi uslubu var. Helal olsun. Allah ömrüne bereket versin.
Bir de sevgiyi ön plana alması hocam. Maşallah çok onun ne kadar içli bir insan olduğunu da gösteriyor şu an.
O beni şaşırttı.
Evet.
Yani bu kadar Kur'an'ı özümsemiş. Tam halis Kur'an talebesi ya. Sevgi ön planda uslubunda.
Evet.
Bak nefret olmasın diyor. Kimsenin intikam almayın diyor.
Maşallah.
Mesela adam bir sefer de vahşice öldürülüyor mesela cezaevinde. E o zaman yeniden cinayet teşvik edilmiş oluyor. O zaman cinayet moda hale geliyor. Özgecan'ın kız kardeşi de toplum bilinçlendirsin ne olur okullarda sevgi öğretin. Ah benim canım benim, aferin. Aferin bak sevgi öğretin. Darwinizmi öğretirsen olmaz. Sevgi öğretmen için Allah korkusunu öğretmen lazım.
Tabii.
Allah korkusu için Darwinizm olmaması lazım. Materyalizm olmaması lazım. E Allah yok diyorsun, bilimsel açıdan yok diyorsun. Ama istiyorsan inanç olarak canın istiyorsa inan diyorsun. E o zaman ben bilimsel açıdan, mantıki açıdan olan inanç değilse onu savunurum diyor gençler de. E o zaman dinsiz oluyorlar işte.
Evet.
Bu güzel bir şey değil, bu çok korkunç bir şey.